FEMİNİZM bizim toplumumuzun sorunu mu? Hayır değil. Tarihine bakalım feminizmin. on sekizinci yüzyıldan başlayan, sanayi devrimiyle beraber oluşmuş, savaşlarda batıda iş gücünün olmamasından kaynaklanan bir sıkıntı var. Erkek iş gücü yok. İş gücüne ihtiyaç olduğu için bayanlar çalışma ortamına doğru çekilmişler. Ve aynı zamanda erkeklerin azlığından dolayı erkekler farklı bir noktada artık daha üstün gibi görünmeye başlamış. Bu psikolojiyle bayanlar o sanayi devriminin içinde çocuklarla beraber ciddi ezildiğinden dolayı kadın hareketleri başlıyor. Daha sonra Hristiyanlıktaki yapı da buna aynı zamanda destek veriyor. Hristiyanlıktaki yapı, yapı Pavlus ne der? Der ki Tanrı erkek, dişi üçüncü plandadır. Dişi diğer ikisine hizmet için vardır. Hristiyanlıktaki bakış açısı bakıldığında. İşte Yahudilerde de belli zamanlarda sinagoglarda hanımlar yok gibi, önemsiz gibi. Buna bakıldığında Batı Orta Çağ'da ciddi anlamda sıkıntıyla beraber bir kadın hareketi oluşmuş. Kadınlar çalışma hayatına çekilmeye çalışmış ve bir sürü sıkıntı yaşadıklarından bir tepki ortaya koyuyorlar. seksenlerde bu iş birazcık daha moderniteyle beraber yoldan çıkmaya başlıyor. Liberal FEMİNİZM, sosyalist FEMİNİZM, siyahi FEMİNİZM, hatta şimdi, şimdilerde İslami FEMİNİZM, İslami kadın hareketi oluştu. Aslında FEMİNİZM kadınlara zarar veriyor. Sözde savunuyorlar. Ama ciddi zafiyetleri var, ciddi kötü sonuçları var. Hani kadın çıkarları, mesela bunlardan bir tanesi kadın çıkarları. Kadın çıkarları merkeze alınıyor. O zaman ne oluyor? Ailenin çıkarları, yaşlılığının çıkarları ikinci plana atılmış oluyor. Çocukların çıkarları ikinci plana atılmış oluyor. İşte feministler ideal insan olarak farklı bir sıkıntı, ideal insan olarak kimi görüyorlar? Erkekleri görüyorlar. İdeal insan erkekler. O zaman kadını erkekle eşleştir- eşleştirmeye çalışıyorlar. Bunun, bu akımın sonucu ne oldu doksanlarda, iki binlerde? Kadınlar erkekle aynıleşmeye başladı. Elma ile armutu karıştırmak gibi eşitiz. Halbuki fonksiyonları farklı, yaratılışları farklı. Ama bir baktınız ki, bir bakıyoruz ki erkek kıyafetlerine bürünmeler, farklı sonuçlar ortaya çıkmaya başladı. Erkeklerle aynıleşme öyle bir noktaya gitti ki şimdi artık tek cinsiyet, aynı cinsten eşcinsellik, aynı cinsten olan insanların evlenmesi gibi ciddi sıkıntılı sonuçlara doğru bu süre geldi. Peki bu bizim toplumumuzun sorunu muydu?